Evet, şu an karşımızda aim assist kullanıyor.
Ne kardeş? Ben mi?
<laughs> Evet sen.
Ty jesteś jakąś dziwką? Przeszczepić jajecznik kilowy?
Sorry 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 sorry. Yeah. Bak killleri almaya başladı H S. <laughs>
Allah gerek ya. Taşa meşe de kör olmuyorlar ki abi. Ananı sikeyim.
Taşla da mı kör olmuyor abi?
Ya olmaz, hile var sonuçta.
Lan aim assist'ten başka ne vardır?
Ya kör olmam ya. Canım.
Ya açık anneni sik.
What the fuck? He's defusing. Go this fucking B.
Onda da var ya.
What are you doing? Bomb short. Nice, kurwa, szmato.
He's cheating. Are you think Are you thinking win?
Jebać cię, he's not cheating.
Niggers?
Shut the fuck up.
<laughs> Baba bu. Nasıl H S? Bak şimdi al içine. Al içine.
Görmüyor musun adamı? Yok, orada adam yok.
To odpłynąłeś, kurwa?
Hı? I'm trolled the match. What do you say? What do you say?
Fuck you. Let's play, bitch.
Abi şimdi Valve benim faktörümü düşürdü. Tamam, okey. Good. Şimdi ben bunu nasıl yükselteceğim böyle bir ortamda?
Bilmiyorum işte.
Hile var.
Kez düştüm yarrağı yine. Zaten gelir öldür. Hadi çık. Başladık. Çıkmadan tarıyor ki oğlum adam ama. Jungle jungle. Getir jungle. You know your place. <laughs>
Malam.
İşte. Ben de oynadım.
Ne?
İşte hileciyi gösterdim ya.